Kaçın lan, geliyor.
Adamları bir anda dağıttılar komutanım. Allah Sungurlardan razı olsun.
Allah onları vatana millete bağışlasın.
Komutanım! Rıza, dağıldılar. Onlar toparlanmadan Türkmenleri kasabadan tahliye edin, tamam mı? Emredersiniz komutanım. Hadi, hadi.
Şerefsiz! Beni kurtardığına pişman olmayasın Meryem.
Ben sadece silah arkadaşımı kurtardım Naza.
Peki.
Yüklenin, yaklaştırmayın şunları.
Emir şuraya bak. Çatıda bir adam var. Serdar abi ile Cemre ateş edecek.
Gördüm. Aferin koçum, aferin. Şimdi de Kasım'ın yanındaki Türkmen aileyi indiren şerefsizi indir, tamam mı? Anlaşıldı komutanım.
Ya Hak.
Yürü doktor! Hadi!
Sungurlar Kasım Alçağı'nı yakalayacaklar.
Bölge büyük bir beladan kurtulacak.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye? Nereye gidiyorsun lan sen? Lan!
Şerefsiz! At silahını! Katlettiğin masum insanların cezasını çekme zamanın geldi şerefsiz.
Olamaz.
Kaldır lan elini, kaldır!
Beni alamazsınız. Beni hiçbir yere götüremezsiniz.
Niye alamıyoruz lan? Niye götüremiyoruz oğlum seni? Kim diyor lan onu? Acaba kim diyor onu? Bana bir söyle. Kim acaba bize engel olacakmış? Hadi bir göreyim onu. Lan! Yürü lan! Yürü! Geç lan!
Rıza'ya varan Türkmenleri sağ salim sınırdan geçirdik. Büyük iş başardınız yüzbaşım. Sizde durumunuz ne?
Kasım'ı paketledik. Buluşma noktasına geliyoruz komutanım.
Helikopter yolda yüzbaşım. Sizi sınırdan alacak.
Anlaşıldı komutanım.
He? Hayal kurmayın lan. Beni buradan çıkartmanız imkansız.
Edepli ol lan. Bir de koca general olacaksın.
Ya eğer bu generalse var ya, bana verilecek rütbeyi şu an gerçekten hayal edemedim ya. Bu bizim taburda anca bando mızıkada çavuş olur bundan.
Adamlarım beni bırakmaz. Kurtaracaklar beni.
Yürü lan yürü.
Dur.
Yürü.
Neredesiniz lan? Kurtarın beni. Hadi. Gelin kurtarın beni.
Yürü lan.
Suriye'den Türkiye aleyhine faaliyet yürüten ve iç savaş için çalışma yapan Kudüs Ordusu Komutanı Kasım el-Gahvari yakalandı.
Esnan Diş Hastaneleri.